Merhabalar. Harika bir hafta diliyorum. Yaz tatiline giriyorsunuz. Artık tatille birlikte bizim yapabileceğimiz medikal estetik işlemlerde biraz azaldı. Çünkü güneşin etkisi, işte e, birçok cihaz işlemlerinin yaz aylarında yapılamaması gibi durumlar söz konusu. Peki biz yaz aylarında sizi nasıl yine parlak, canlı ve ışıldayan bir cilde kavuşturabiliriz? Bu haftanın konusu bu. Bu hafta size mezoterapilerden bahsedeceğim. Mezoterapilerden de tabii ki Nefertiti'min mezoterapilerinden bahsedeceğim. Çünkü Nefertiti mezoterapilerini yaptırdığınızda biliyorsunuz ki cildiniz B B ihtiyacı olmadan da ışıldayan, sağlığına kavuşan ve parlayan bir hale dönüşüyor. Nefertiti mezoterapilerim nelerdi? Artık sürekli sayıyorum biliyorsunuz ama o muhteşem dörtlüyü ben yine sayacağım. Bir refresh yapıyoruz. Refresh adı üstünde tazelenmesini sağlıyor cildinizin. Çünkü içinde bolca hyaluronik asitle birlikte bitkisel kök hücreler dahil, kolajen sentezleyen peptitleri de içeren inanılmaz zengin bir içeriğe sahip. Ben bir geldiğinizde size güzelce minik minik noktacıklar halinde refresh enjekte ediyorum. Bir sonraki geldiğinizde tight enjekte ediyorum. Tight ne yapıyor? Cilt ve cilt altını sıkılaştırmış oluyor. Böylelikle boyun bölgenizdeki özellikle elastikiyet kaybı varsa, şu hat biraz bozulduysa ve böyle aşağı doğru sarktıysa o zaman biz tight enjekte ederek sizin cildinizi sıkılaştırmış oluyoruz. Bir diğer enjeksiyonumuz antioks. Yine adı üstünde cildinizi antioksidanlara doyurduğumuz bir işlem bu da. Bunun içinde tabii ki antioksidan deyince çok da biliyorsunuz glutatyon da var ve birlikte multivitamin içermekte. En son geldiğinizde de bunlarla birlikte size Shine enjekte ediyorum. Shine ne yapıyor? Işıl ışıl, pırıl pırıl bir cilde kavuşmanızı sağlıyor. Bu dörtlüyü kime yaparsak işe yarıyor. Kime yaparsak B B ihtiyacı olmadan cildi pırıl pırıl ve sağlıklı hale gelmiş oluyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Nefertiti mezoterapilerini biliyorsunuz ben kişiye özel oluşturuyorum. Bu dörtlüyü ana bir problem yoksa, yani rutin herkese yaptığımız dörtlü bu. Ama örneğin sizin cildinizde leke probleminiz varsa o zaman daha lekeye özel mezoterapi ürünleri kullanarak işlemi sonlandırıyorum. Böylelikle hem lekenizden kurtulmuş hem çok daha sağlıklı bir cilde kavuşmuş oluyorsunuz. Yaz aylarında plaja gitmeden önce minik minik enjeksiyonlarla cildinizi hazırlamak isterseniz ben sizi tabii ki iki kliniğime de beklerim Nefertiti mezoterapisi yaptırmak için. Çıkıp çıkıp gelebilirsiniz. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.